Evet, cümleden selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün hafta sonu e, kuşlarımızı biraz daha sağlıklı beslenebilmesi için ve soğuğa karşı biraz daha dirençli olabilmeleri için vitamin, probiyotik ve e, yemler için, yeme yaptığımız takviye için Depovit bira mayası ve yağ, sarımsak yağı. Arkadaşlar bunu e, kullanımını öncelikle söylüyorum. E, natural, Naturavit vitaminimiz içinde doğal, organik olabilecek çok vitamin var arkadaşlar. Hani iyi bir ürün. Ben yaklaşık iki senedir kullanıyorum. Bunu iki litre suya e, bir kapağa kadar, içinde ölçeği var, koyuyoruz, karıştırıyoruz. Ben tabi kuş durumuna göre yaptım içerideki, yani içmeleri açısından. Bu da probiyotik arkadaşlar. Ee, Prozyme F beş, gördüğünüz gibi yine Depovit'in üç yüz gram. Bu arkadaşlar kuşların sindirim sistemi için e, gerekli olan e, iyi bakterileri içeriyor. Bunu da aynı şekilde suya bir litre kadar yaptım. bir litreye yine yarım çay kaşığından biraz daha fazlasını koydum. Ben bunları sürekli kullandığım için hani kendi kuşlarıma göre ayarlıyorum. Bilginiz olsun. Bunu da her e, kullandığınız ilaçtan sonra, kuşlarımıza verdiğimiz ilaçtan sonra üç gün yapıyoruz arkadaşlar. Vitaminle beraber. beş litreye iki çay kaşığı kullanabilirsiniz. iki litreye bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Ben kendi kuşlarıma göre ayarladım. Normalde ölçeği odur. Gelelim buraya. Bu da e, şöyle söyleyeyim, bir tenekem var arkadaşlar. Yem tenekem. Bunun içine bakın bir çay kaşığı kadar yine sarımsak yağımızı ve bira mayamızı da şöyle içinde göstereyim size. Ölçeği var. bir litreye, yani bir kiloya bir çay kaşığı, bir kapak da bundan yağ koyuyoruz. Aynı bu şekilde. Ondan sonra bunu bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırdıktan sonra hem yem verimini arttırıyoruz ve kuşlarımızın gördüğünüz gibi şöyle biraz çıkarıp gösterebilirsem eğer, Bakın yemler yemlerin üstüne yapışıyor. Ve böylelikle besin değerini almış oluyor arkadaşlar kuşlar. Ben bunu her hafta fix yapıyorum. Tabi herkesin dediğim gibi hani bütçe meselesi. Ben kuşlarıma bu şekilde takviyeler yapıyorum. Umarım size de faydalı olur. Birazdan kuşları da tekrar çekeceğim size. Yani nasıl neşeliler, yerindeler, sağlıkları, problemleri yok. Onları da göstereceğim. Onun haricinde arkadaşlar size yine böyle kullandığım, önerebileceğim şeyler göstereceğim. Ee, herkesin bildiği Hiprodoxy. Arkadaşlar bu üst solunum yollarında hani şu ana kadar kullanılan en çok ilaçlardan biri. Bu üst solunum, vık vık, hık hık, bu tarz göz nezlesi olan ilaçların hepsinde kullanılan bir üst solunum ilacı. Ee, bunu arkadaşlar suya katmanızı önermiyorum. Çünkü yağlı bir ürün. Bunu kuşlarınıza e, günde bir milim olacak şekilde şırıngayla günde üç kere verebilirsiniz. İyi bir ilaçtır. Tedavi sonuç verir. Denemenizi tavsiye ederim. Onun haricinde şöyle bir ilacınız var. Yani şu anda üst seviye, üst segmentte kullanılabilen en iyi ilaçlardan biri Adana Coli Mix. Arkadaşlar burada yine toz halinde, içinde ölçeği var. Bunu Adana Coli özellikle yavru döneminde, yavru aldığınız zamanlarda genç kuş hastalığı dediğimiz hastalığı koruyan, hani kuşların genç kuş hastalığına yakalanıp ölmesini, ölmemesini sağlayan bir ilaç. Bunu da yine e, yavru döneminde dört gün e, iki litreye bir kaşık şeklinde koyup kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Colimix ishal, Colimix'e bağlı bütün bakterilere iyi gelir. Bu da kenarda bulundurduğum bir ilaç. Onun haricinde size üst solunumda şöyle bir herkesin yine bildiği, kullandığı etkili bir ilaç. Pantex'in Ornemix D S. Arkadaşlar üst solunum yolunda yine birebir etki edebilecek bir ilaç. Ayrıca bunun e, balgam sökücü, balgam kurutucu özelliği var. O önemli arkadaşlar. Çünkü üst solunumda balgam çok sıkıntılı. Hani kolay kolay erimeyen bir şey. Ondan dolayı yine aynı bu şekil bu ilacı kullanabilirsiniz. Tabii benimki bitti. Orijinal olduğunda şuradan bakabilirsiniz etiketli.
Bunu da yine ayda üç gün iki litreye bir kaşık şeklinde kullanabilirsiniz. Bunun haricinde balgamınızı kurutamadıysanız yine üst solunum için böyle bir antibiyotik, bu kuşlar için bir antibiyotiktir arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekil e, ayda bir kere şöyle göstereyim. iki litreye bir kaşık şeklinde üç gün yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan şurada da bak açıklamalarımda da yazıyor. üç ve yedi gün arası diye. Şurada bak görürseniz üç ve yedi gün arası. Ben çok aşırı ilaç kullanmıyorum. Sadece koruma amaçlı kullanıyorum bunları. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde başlıca düşmanımız salmonella. Arkadaşlar bu da Belgita Virgin bir ilacı. Parastop. Bunu da ee, diğer ilacı da göstereceğim. Belgasol. Bununla beraber yine aynı şekilde ayda da üç gün dört gün ikisini suya karıştırıp birer ölçek, burada ölçeği var görüyorsunuz, birer ölçek kullanabilirsiniz. Ee, özellikle Salmonella ve E. coli'de bakteri durdurması için, bakterileri, üreyen bakterileri durdurması için kullanılan ilaçlar arkadaşlar. Bunlar hep sağlam üst düzey ilaçlardır. Bilginiz olsun. Bir de ee, şöyle bir şey göstereceğim size. Hepakol. Arkadaşlar bu karaciğer koruyucu. Yani kuşlarımıza verdiğimiz ilaçların karaciğere zarar vermemesi için yine aynı şekilde ayda bir kez kullanabileceğiniz karaciğer koruyucu ilaç. Bununla beraber tabi şu şu gördüğünüz ilacı, takviyeyi, probiyotiği kullanmanız gerekiyor. Onunla da beraber onu kullanabilirsiniz. Tekrar yine herkesin bildiği Bulgar hapı dediğimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Enfroxlin. Bunu arkadaşlar yavru hap, yavru hapı diye de geçiyor normalde. Ateş düşürücü olarak kullanılıyor. Bunu kuşlarınızın acil olduğu bir durumda hani bir tane verip deneyebilirsiniz. Ben dün yavruya verdim, halsizdi. Bugün gayet iyi. Yani ateşi olan kuşlarda özellikle ateş düşürücü olarak hani kullanabilirsiniz. Ben biraz fazla aldım kuş çok olduğu için. Bilgilendirme amaçlı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde ee, Şöyle bir sinek, böcek, bit için aldığım organik bir ilacım var. Bunu da işte yaz dönemlerinde bit için falan kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim tekrar. Propet. Bunun haricinde herkesin kuşlar için dediği Nidazol hap. Arkadaşlar bu normalde reçetesiz satılmıyor. Şu anda yürürlüğü var mı yok mu bilmiyorum ama bu arkadaşlar Nidazol hap bende de zaten az kaldı. İçinde bak görüyorsunuz bir iki tane var. Bu ağzında kuşların peynir dediğimiz hastalığa iyi gelen bir antibiyotik arkadaşlar. Bunun e, şurubu da var. Yalnız bunu eczaneden dediğim gibi reçetesiz alamazsınız. Onun haricinde Rondazol kırk kullanabilirsiniz kuşlar için. Arkadaşlar bugünkü bakımımız böyle. Ee, tekrar size yeri geldiği zaman bilgiler vereceğim. Herkesin kümesini inşallah sağlıklı olur. Biz emek veriyoruz. Emeğimizin de karşılığını alıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları.